Merhabalar. Sizinle biraz oyun oynayarak öğrenelim istedim. Ee, onun için size oyunlar hazırladım. Bu oyunları nasıl oynayacağınızı göstereceğim. Bir sonraki videoda ise yanıtlarını vereceğim. İyi eğlenceler. Şimdi sözcük bulmaca oyununa bakalım. Verilen sözcüğün son harfiyle başlayan sözcükler bularak boşluklara yazınız. İlk önceki e, kelimemize bakalım. Birinci kelimemize ninni. Ninni'nin son harfi ne ile bitiyor? İ harfi ile bitiyor. Ee, sonra e, ne yapıyoruz? İ harfi ile izin kelimesini kullanıyoruz. Son harfi ne ile bitiyor? N ile bitiyor. Bu defa da nimet kelimesini kullanıyoruz. Ee, T harfiyle bitiyor. T harfini başa alarak tavan kelimesini kullanıyoruz. Bir de üzüm kelimesini yapalım sizle birlikte. Üzüm, e, m sesiyle başlayan bir kelime bulacağız. Mek, tep diye ben buldum. Sonra p harfi oldu. Onunla da yine ben kelime bulayım. Poşet. T harfi oldu. T harfiyle de tabak kelimesini bulayım. Devamını sizler yapacaksınız. Yine bir e, sözcük bulmaca, bu da başka. Karışık olarak verilen harflerden sözcük bulunuz. Zıt anlamını yazınız. Şimdi harflerimiz E, C, G, E harfi. Onlardan gece sözcüğünü türetip zıt anlamlısı olarak gündüz kelimesini yaptım. E, sonra siz R, E, S, I harflerinden e, bir sözcük türeteceksiniz. E, o sözcüğün zıt anlamını yazacaksınız. E, yine e, başka bir çalışmamızda yine harfler verildi. Sözcüğümüz e, bulacağız. Eş anlamlısını yazacağız. Harflerimiz burada tulumdu. Ondan mutlu kelimesini türettik. Eş anlamlısı da mesut kelimesi. E, sonra isterseniz bir tane daha örnek yapalım. Burada za, no, z, a, n, o harfleri var. Ben o harflerden e, yararlanarak ozan kelimesini buldum. Ozan'ın da eş anlamı şair. Siz de ne yapacaksınız? Aynen e, böyle bulacaksınız, yapacaksınız. Hem zıt anlam hem eş anlam öğrenmiş olacaksınız. Bir de yeni kelimeler türetmiş olacaksınız. İyi eğlenceler.